on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, Isparta Gazeteciler Cemiyeti Soner Toros Basın Merkezi'nde basın mensuplarıyla bir araya geldi. Günlerini kutladı. Başkan Başdeğirmen'e ziyareti sırasında belediye başkan yardımcıları ve belediye meclis üyeleri de eşlik etti. Başkan Başdeğirmen'in Isparta'nın gelişimine yön verdiğini, vizyonu ve eserleriyle şehrin çehresini değiştirdiğini belirten Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Mustafa Baş, Belediye Başkanımız görev süresi boyunca her daim basının yanında oldu dedi.
Isparta'mızın gelişimine yön veren, vizyonu ve eserleriyle şehrimizin çehresini değiştiren Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Başdeğirmen'i ve kıymetli meclis üyelerini, belediye başkan yardımcılarını Gazeteciler Cemiyeti'nde ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Isparta'ya kazandırılan her eser, geleceğe bırakılan güçlü bir imzadır. Şehrimize değer katan hizmet anlayışınız, samimiyetiniz ve kararlı duruşunuz için sizlere teşekkür ediyor. Isparta sevdanızın daim olmasını diliyorum Sayın Başkanım.
İnşallah.
Görev süreniz boyunca her daim basının yanında oldunuz. Gazeteciler Cemiyetimize kazandırdığınız bu kıymetli mekanda sizleri ağırlamaktan onur duyuyoruz. Ben on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde bizleri ziyaretinizden dolayı tüm meslektaşlarım adına teşekkür ediyorum.
Yaptıkları hizmetlerin duyurulması noktasında basın mensuplarının önemine vurgu yapan Başkan Başdeğirmen, sizlerle işbirliği içinde olmamız Isparta'mız için bir değerdir ifadelerini kullandı.
Bizim beraber işbirliği içerisinde olmamız, sizlerle devamlı istişareli ve çalışan bir ekibin içinde olmamız Isparta'mız için bir değerdir. Isparta'mızdaki vatandaşlarımızın gelişmelerden, Isparta'da neler olup bittiğini anlaması, duyması, bilmesi anlamında sizler çok büyük katkı sağlıyorsunuz. Eğer sizler bu konuda e, gerekli çalışmaları yapmasanız, bu kadar kalabalık bir ekiple nerede Isparta'da bir gelişme var, herhangi bir olumlu olumsuz gelişmeler var, bunları biz öğrenmemiz mümkün değil. Bir bakıyoruz sizin yayınlamış olduğunuz bir kanalda veya yazıda bir garibanın evine gidip misafir oluyorsunuz. Onun ihtiyaçlarını yayınlıyorsunuz. Ertesi gün bir bakıyoruz oraya onlarca destek için insanlar sıraya giriyor. Bu bir etkidir. Yani yapmış olduğunuz etkinin ne kadar önemli ve değerli olduğu burada ortaya çıkıyor. Yani bizler siz bu çalışmaları yapmasanız bizler bunu anında çözüme gidemeyiz. E bir belediyecilik olarak düşündüğümüz zaman herhangi bir mahallede olan bir olumsuzluğu, herhangi bir sokakta meydana gelmiş bir vatandaşın rahatsız olacağı bir konuyu vatandaş bizi aramadan sizi arıyor. Diyor ki bunu yazı verin, Buna bir bilgi yapın. Ondan sonra belediye hemen burayı yapar. Ve gerçekten de öyle. Basının etkisi böyle bir şey. Sizler yazdığınız zaman eğer biz de görmediysek anında hemen tekrar yazıya düşmesin diye tedbir almak durumunda kalıyoruz. Ve e, sizlerin bazı gittiğiniz, gördüğünüz, konuştuğunuz yerlerdeki vatandaşlarımızın e, den aldığınız bilgileri aktararak da bize yön veriyorsunuz. E, tabii ki amacımız Isparta hepimizin Isparta'sı. Bu Isparta'ya hep beraber güzel hizmetler yapalım ki yaşam şartlarımız en üst seviyede olsun ki biz de huzur içinde burada ömrümüzü geçirelim. Yani baktığınız zaman hiç tahmin etmediğiniz kadar önemli ve değerli konular sizlerin kanalıyla bizlere ulaşıyor. Biz bu anlamda sizlere her zaman için teşekkür ediyoruz. Ayrıca bizler yağmur varsa çıkmayız. Kar yağıyorsa kendimizi korumaya alabiliriz veya hafta sonu tatil yatarız. Bayramda kendi keyfimize bakarız. Ama sizin ne bayramı, ne pazarı, ne soğuğu, ne kışı sıcağı. Her şeyde olmak zorundasınız. Herhangi bir olayın yanında olmak zorundasınız. Bu anlamda fedakarca çalışıyorsunuz. Bu fedakarlık da gerçekten hem bizlere hem tüm Isparta halkımıza e, güzel kazançlar sağlıyor. Birçok şeyden haberimiz oluyor dediğim gibi. Bu anlamda gazetecilik gerçekten çok önemli bir meslek ve topluma faydası olan bir meslek. Ee, İnşallah sizlerle bu güzelliği daim olması için birlik beraberlik içerisinde çalışalım. Bugüne kadar ta benim ticaret odası dönemimden son yedi yıl içerisindeki belediye başkanlığım döneminin bugününe kadar hiçbirinizle bir e, herhangi bir olumsuzluk olmadan e, Isparta'mızdan faydası olan her şeyde işbirliği içinde olduk.
Gazetecilerle sohbetinde flash bir açıklamada bulunan Başkan Başdeğirmen, genel seçimlerde milletvekili adayı olup olmayacağı yönündeki iddialara son noktayı koydu. üç yıl sonra yapılacak yerel seçimlerde yeniden belediye başkanlığına aday olduğunu açıklayan Başkan Başdeğirmen, ancak büyüklerimizden talep olursa her zaman göreve hazırız. Ama biz iki bin yirmi dörtte aldığımız yüzde kırk ikilik oy oranını yüzde elli ikiye çıkarmak istiyoruz dedi.
Böyle Kocaeli'nden e, Konya'ya doğru, oradan da Kahramanmaraş'a bir çizgi çekin. Haritayı tamamen bölmüş olursunuz. Kocaeli, Konya ve Kahramanmaraş. Türkiye'yi yarıya bölüyorsunuz. Bu yara, bu tarafta bir tane var kırmızı ışık. Ampul bu tarafta yanıyor sadece. O yanan yerde burası. Ben Ankara'ya gittiğim zaman ben bunun bütün herkesten takdirini, saygısını, sevgisini ve görüyorum yani. Bu çok önemli bir şey. Ama hedefimiz ne? Bir dahaki sefere Belki burada ampuller çok daha fazla olacak inşallah ama bizim ampulün gücü biraz daha artacak. Şu anda yereli konuşuyoruz. Isparta'yı konuşuyoruz. Belediye seçimlerinde Isparta geçtiğimiz seçimlerde yüzde kırk iki oyla geldi. Bize en yakın rakibimiz yüzde yirmi birdi. yüzde yirmi biri yüzde kırk iki ile ikiye katlayarak almışız. Ama bir dahaki sefere diyorum ki o kırk iki voltu ampulü elli iki volta çıkarmamız lazım. Bu mücadeleyi hep beraber verelim. Bunun kazancı belediye başkanı yüzde elli iki ile kazandı demek değildir. Eğer biz elli ikiyi alırsak Isparta çok güzel ki halkına hizmet etmiş ki öyle vermiş bu oyu diyeceğiz. Yani burada Şükrü almış almamış hiç önemli değil. Burada isim de hiç önemli değil. Ama eğer biz kırk ikiden elliye çıkıyor, elli ikiye çıkıyorsak demek ki biz başarılı bir Isparta'ya yatırım yapmışız. Başarılı işler yapmışız demektir. Yapılan çalışmalar layıkıyla yerine oturmuş demektir. Biz bunu anlatmaya çalışacağız. Arkadaşlar hiçbir yere gitmeyeceğiz. Eğer nasip olursa biz Isparta'da görev yapmak tarafındayız. Eğer ki farklı bir büyüğümüzden bir talep olmadığı sürece biz Isparta'da görev yapmak, eğer karar bize kalırsa yapacağımız yer Allah'ın izniyle Isparta'mız. Biz Isparta'ya daha fazla hizmet etmek istiyoruz. Isparta'da kalıp Isparta hizmetini tamamlamak. Çünkü o kadar çok hedefte projemiz var ki inanın şu anda otuz iki tane proje daha hazırlanıyor. Bu otuz iki projede inşallah bu yıl ve önümüzdeki yıl Isparta'ya kazandırılacak.
Konuşmaların ardından Başkan Başdeğirmen, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü basın mensupları ile pasta keserek kutladı.
Hayırlı olsun inşallah.
Cemiyet Başkanı Mustafa Baş'ta ziyaretin anısına Başkan Başdeğirmen'e hediye takdiminde bulundu.